Bugün düzenlenen AK Parti İl Teşkilatı bayramlaşma törenine eski vekiller de katıldı. Eski milletvekilleri de törende birer konuşma yaptılar. 23. dönem Düzce Milletvekili Celal Erbay kürsüye çıkar çıkmaz coşkulu bir konuşmayla salondaki uğultuyu kesmek istediğini söyledi. AK Partili Düzce'nin yiğitleri birbirine kucaklamak için toplanmışlar sözleriyle konuşmasına başladı.
Kasırgalar, fırtınalar, yıldırımlar, durun, durun. AK Parti'nin Düzceli yiğitleri toplanmışlar. Bir bayramlarını kutlamak, birbirlerini kucaklamak için söz birliği etmişler. Sizi selamlıyorum yiğitler topluluğu. Sizi selamlıyorum. Var olun, bir olun, beraber olun. Her gününüz bayram olsun. Gönlünüz huzurla dolsun. Artık biz birbirimizle olan beşeri yarışımızı sona erdireceğiz. Biz birbirimizi hakikaten, gerçekten yol arkadaşı belleyeceğiz. Aynen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Binali için Allah herkese Binali gibi yol arkadaşı nasip etsin demişti. Biz de aynı şekilde birbirimizin yol arkadaşı olup yolumuza devam edeceğiz ki kaybettiğimiz biri geri alalım, geri alalım, geri alalım. O kaybettiğimiz biri geri almak için sizinle cevap beklemiyorum sizden. Olumlu cevap verdiğinizi kabul ediyorum ve söz birliği, fikir birliği, gönül birliği ettiğimizi kabul ediyor.
Erbay'ın hararetli konuşmasının ardından 22. ve 23. dönem Düzce Milletvekili ve eski İl Başkanı Metin Kaşıkoğlu kürsüye çıktı. Kaşıkoğlu zaman zaman görüş ayrılıklarına düşülse de ortak noktanın AK Parti davası ve değerleri olduğunu vurguladı.
Yaklaşık 17 yıldır birlikte yol yürüdüğümüz arkadaşlarımız var içimizde. Yani bir çocuk düşünün ki 17 yıl önce doğmuş ve bugün 17 yaşında aramızda dolaşıyor. Bu çocuğu hep birlikte büyüttük, hep birlikte bayrağı göndere çektik. O bayrağın özgürce bu gökyüzünde alabildiğince özgürce dalgalanabilmesi yine bizlerin birliğine ve beraberliğine bağlı. Zaman içinde belki ayrı düştüğümüz, farklı düşündüğümüz, farklı yaklaştığımız değerlerimiz, anlayış farklılıklarımız olabilir. Ama ortak ve müşterek en önemli noktamız AK Parti dava hareketidir ve AK Parti'nin değerleridir. Bugün o değerlere her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuzu sanırım benim söylemem zulm olacaktır. Bugün gerçekten birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Bugün gerçekten çalışmaya ihtiyacımız var. Bugün gerçekten Recep Tayyip Erdoğan'a dava arkadaşlığını hissettirmeye ihtiyacımız var.
Sayın Başkanımızın da söylediği gibi 7 düvelin üzerimize gelmekte olduğu bu günlerde el alemin ne yaptığına değil, biz ne yapacağımıza karar vermeliyiz diye sizlerle bu duygu ve düşüncelerimi paylaşmak istedim. Allah birliğimizi daim kılsın. Allah devletimize ve milletimize herhangi bir şekilde zarar getirmesin. Birliğimiz daim olsun diyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Nice bayramlara sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde çoluk çocuğumuzla birlikte ulaşmanızı Yüce Yaradan'dan niyaz ediyorum.
Daha sonra kürsüye çıkan eski milletvekili Fevai Arslan da kürsüye çıkmadan kısa konuşacağına söz verdiğini söyleyerek konuşmasına başladı. Birlik beraberlik içinde nice bayramlara ulaşma temennisinde bulundu.
Buraya çıkmadan önce tehdit aldık. Çok uzun konuşmayın yoksa şöyle olur böyle olur dediler. Onun için fazla uzun konuşmayacağım yani merak etmeyin. Değerli hazırım, değerli arkadaşlar. Allah daha nice nice bayramlarda sıhhatli, sağlıklı, huzurlu, daha refah içinde yaşayacağımız günlerde hep beraber bizleri ulaştırsın diyorum. Allah nice nice bayramlara İslam aleminde selamete ermiş bir vaziyette bizleri ulaştırsın diyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum, saygılar sunuyorum.